Spor ve Galatasaray'ın karşı karşıya geleceği zemin. Yaz dönemini bugün itibariyle sonlandıracağız. Dedi. Zemin görevlileri Nuri Şahin ve Okan Buruk on birleri. Yedek isimler ve Galatasaray tribünleri. Antalyasporlu futbolcular böyle kenetlendiler. Tamamıyla doldurdu stadı. Antalyaspor taraftarı takımın. Zorbay Küçük kronometresini kontrol etti. Buksa pres yaptı. Abdülkerim, Sanchez. İşte Sanchez. İlk atak Galatasaray'dan. Zaha. Kerem hareketlendi. Zaha. Icardi geldi. Kazımcan. Bünyamin karşısında. Savunmaya ona doğru. Ütücü. Sacha Boey karşısında. Ütücü. Saric. Abdülkerim. Kazımcan. İstedi, vuramadı. Leite. Barış Alper yanındaydı. Çizgide Sacha Boey. Boey. Jezgel süratli. Jezgel'den bir çalımda. Şimdi pas. Bayrak kalktı. Bu izliyoruz. Pozisyon ekranlarınızda. Top aldı. Sacha Boey'e bıraktı. Kerem'izde. Leite. Bünyamin. Galatasaray kullanacak. Barış top aldı, döndü. İki oyuncunun arasından pasını verdi Kerem'e. Kazımcan. Z Icardi. Zaha. Güray'ın müdahalesi. Bir vuruşu son anda. Güray kafayla müdahalede bulunuyor. Diyoruz. Icardi kafayla indirdi. Davinson Sanchez. Arka tarafta mücadelede elli sekizinci dakika.
Dünyanın en savaşçı milletlerinden Türkler ve İskandinavya kökenli Vikingler tarihte karşı karşıya da gelmiş ve iki taraf arasında yaşanan savaşlarda oldukça kanlı bir şekilde sonuçlanmıştı. Bunlardan ilki sayılabilecek karşılaşma Oğuz Türklerine mensup Peçeneklerle bugünkü modern Rusların atası olan ve Slav kimliğiyle bilinen Ruslara devlet geleneğini aşılayan Kiev Rus Kinezliği arasında gerçekleşmişti. Kiev'e kadar inen Viking varyaklar burada Slav halklarıyla karışmış ve onların devlet ve ordu kurmasının öncüsü olarak Rus kimliğinde birleşmişler. Böylece Viking Rusların Türklerle uzun soluklu savaş maceraları da başlamıştı. Dönemin en büyük güçlerinden olan Türk Kağanlığı Hazarların güçten düşmesiyle Karluklar Oğuzları, Oğuzlar da Peçenekleri büyük bir baskıyla batıya sürmüştü. Uz ve Hazar saldırılarıyla Türk'ün Türk'ü kırdığı saldırılardan bunalan Peçenekler de önlerine kattıkları Macarları İtil Nehri'nin ötesine kadar sürüp Karadeniz'in kuzeyine yerleşerek Rus varyaklarla sınır komşusu olmuşlardı. Bundan sonra Peçenekler artık Don Nehri'nden Dinyeper'in batısına kadar uzanan bozkırlara hakim olmuşlar ve ünlü Rus tarihçisi Kuliçevski'nin tabiriyle Rusların savaşçı bozkır kavimleriyle mücadeleleri de Peçeneklerle birlikte başlamıştı.